Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu güzel yazmama belki de ilk defa göreceğiniz bir oya modeli yapacağım. Çok güzel bir model. Ben beğendim. Bunu daha önce minik çiçekli olarak görmüştüm. Şimdi ise fıstıklı gördüm ve size de göstermek istiyorum. Oyamızın zemin kısmına şöyle ben başladım. Hemen ip numaralarımı söylemek istiyorum. dört yüz altmış beş altın başak, dört yüz on üç altın başak. Bir de böyle yazmanın kendi renginde ipim var. Tığlamamı bununla yaptım. üç yüz elli altı, bu da altın başak. Şöyle bakın, yazmanın kendi renginde. Yani tam tonu değil ama yakın diyebiliriz. Şöyle oyada da göstereyim ipin rengi nasıl durdu. Bakın böyle. Yani çok göze batmıyor bence. Hemen şimdi kaldığım yerden oyama devam etmek istiyorum. Yazmamın markası da e, bakalım neymiş. Bu sefer farklı bir marka kullandım. Eray İpek marka. Tığlamaya şöyle bakacak olursak evet, delinmeler oluyor arkadaşlar. Yani e, benim tığlamalarımı biliyorsunuz, kusursuz oluyor ama bunda birazcık böyle minik minik deliklenmeler olmuş. Bence bu kadarı da sorun olmaz. E, ama oluyor yani, onu da söylemek isterim. Bu deliklenmeler biraz sizin elinizden kaynaklı olsa da biraz da e, yazmanın kalitesinden oluyor. Evet, şimdi bakın başlarken ben e, direkt örümcekle başlamışım. Şu araları yaparak da başlayabilirsiniz. Ben şimdi araları yaparak başlayacağım. İpimizi tığımıza ve tığ battığımıza sabitledikten sonra üç tane zincir çekiyoruz ve yandaki tığ battısına kapatıyoruz. üç zincir, yandaki tığ battısına kapatıyoruz. üç zincir, yandaki tığ battısına kapatıyoruz. Bu işlemi isterseniz başlangıçta bir defa yapın, isterseniz üç defa yapın. Şimdi bir zincir, bir örümcek, şöyle göz kararı çok büyük olmayan bir örümcek. Tığıma iki defa doladım. bir, iki, üçüncü tığ battısına giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıktım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Bir defa doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. Trabzanlar yapacağım. Baştaki zincirle beraber iki tane oldu. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane üçlü trabzan yaptım. Yandaki tığ battısına batıyorum, kapatıyorum, bir zincir. Şöyle bakın. Şu kalın trabzanı yaptık aradaki. Şimdi şöyle ipimi bir alayım. Şimdi küçük bir örümcek yapıyorum. Üstüne büyük bir örümcek yapıyorum. Çeviriyorum oyamı. Şöyle en baştaki iki trabzanın arasından girip kapatıyorum. Çevirdim ön yüzü. Burada örümceğimin herhangi iki kanadını alıyorum. beş tane sık iğne yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş. dört tane zincir. Tekrar beş tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. dört tane zincir çekiyorum yine. Bu dört zincirimi şu iki örümceğimin göbek kısmına batıyorum. Oraya sabitliyorum. Bir zincir çekip bir örümcek yapıyorum yine. Büyük olmayan bir örümcek. bir, iki, üçüncü tığ battısına kapatıyorum. bir, iki, üç zincir yandaki tığ battısına kapatıyorum. bir, iki, üç zincir yandaki tığ battısına kapatıyorum. üç zincir yandaki tığ battısına kapatıyorum. Şimdi yine örümcek yapıp devam edeceğiz. Ben burada bırakacağım tabii ki. Hemen üst kısmına göster, üst kısmını göstermek istiyorum. Bakın alt kısmı böyle duruyor. Ee, örümceklerimi biraz daha büyük çekmem <laughs> lazım herhalde. Çok gergin gergin durmuşlar. Evet, şimdi hemen üst kısmına geçelim. Evet, bakın oyamızın üst kısmı da böyle olacak. Ben şimdi bir tane yaptım. Bir tane de sizinle birlikte yapacağım. Şöyle çok değişik. Bunun daha önceden üstünde küçük çiçekleri olanını biliyorum arkadaşlar. Böyle olanını ilk defa gördüm. Ve hemen sizin için yapmak istedim. Bir tane denedim şimdi. İkinciyi de sizinle yapıyorum. Evet, ipimizi tığımıza sabitliyoruz.
Şöyle bakın, buradaki ilk trabzan arasından giriyorum. Üstüne zincir çekiyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane zincir çektim. Şöyle e, ilmeğimin altından giriyorum. İlmeğimin altından girdim, ipimi aldım, dibinde bir zincir çekip uzatıyorum. İlmeğimin altından girdim, ipimi aldım, dibinde bir zincir çekip uzatıyorum. İlmeğimin altından girip dibinde bir zincir çekip çok minik uzatıyorum. dört tane oldu şu anda. Devam ediyorum. beş, şurayı bir açayım. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı tane ilmek topladım bakın. Hepsini tığımdan çıkarıyorum ve aynı yere batıyorum, kapatıyorum. bir, iki zincir çektim. Ortadaki dört zincirlik kısma giriyorum. Sabitledim buraya. Aynı şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir çektim. Yine ilmekler topluyorum. iki oldu. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş ve on altı. Hepsini birden tığımdan çıkarıyorum. Aynı yere batıyorum. Kapatıp iki zincir çekiyorum. Hemen alttaki dört zincirlik kısma giriyorum. Tekrardan dokuz zincir. Aynı şekilde buradan da ilmeklerimizi topluyoruz.
Hepsini birden tığımdan çıkardım. Aynı yere kapatıyorum. Bir zincir çekip kesiyorum. Şimdi ben diğerlerini de yapıp modelimi ütüleyip size öyle göstermek istiyorum. Böyle devam edeceğim şimdi. Oyamızın bitmişi bu şekilde. Ben bir de bunu ütüledim arkadaşlar. Bakın böyle yazmayla uyumu da çok güzel oldu diye düşünüyorum. Kalıp gibi duran güzel bir model. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.